Şafii mezhebine göre bir Müslüman erkek gayrimüslim bir bayanla evlenebilir mi? Evlenebilirse şartları nedir?
Müslüman bir erkeğin e, Hristiyan veyahut da Yahudi tabir ettiğimiz ehli kitap bir bayanla evlenmesi sahihtir. Sahih olmasının yanı sıra böyle bir evlilikse teşvik edilen bir evlilik değildir. Kerahatten hali değildir. Çünkü bu ileriye dönük birçok sıkıntılara sebebiyet verdiğini bilmekteyiz. En azından doğacak olan çocukların e, yaşamsalları nasıl olacak, yani yaşamı nasıl olacaktır? Kadın e, genel itibariyle onu kendi dini doğrultusunda yetiştirmek isteyecek. Erkek bu konuda taviz verirse kendi alt soyunu, yani kendisinden gelen neslin farklı bir dine mensup olması, taviz vermemesi ailenin yıkılması veya farklı alanlar e, ciddi manada rahatsızlık e, olacak bir mesele olduğu için kesinlikle Müslüman bir erkeğin gayrimüslim bir bayanla evlenmesine izin verilmemekte. Yani doğru görülmemekte ama nikah sahiptir.
Hı hı.
Tabii e, bu ifadeleri kullanırken özellikle seçerek söylüyorum. Yani seçici olarak ifade ediyorum. Sahihtir diyorum, caizdir demiyorum.
Hı.
Çünkü bazı e, dinleyenlerimiz şöyle algılayabilir. Ya Kur'an buna izin veriyor. Siz kim oluyorsunuz da bunu doğru görmüyorsunuz? Veya din buna müsaade ediyor, caiz görüyorsa buna ne manada doğru görmüyor? Şimdi bir meselenin sahih olması ayrı bir şey ki bunu her daim dillendiriyoruz. Caiz olup olmaması ayrı bir şeydir. Ee, normalde hukuksal olarak baktığımız zaman evet, nikahta bir erkeğin, Müslüman bir erkeğin Hristiyan olan veya Yahudi olan bir bayanla evlenmesinde bu nikah sahih bir nikahtır. Bunların birlikteliği zina değildir.
Hı hı.
Bir mecusi ile evlenmek gibi veya bir mürtet kadın ile evlenmek gibi değildir.
Hı hı.
Bunu kabul ediyoruz. Bu zaten kitaplarımızda mezkurdur. Ama bunun yanı sıra böyle bir evliliği din teşvik etmiyor. Aksine bu gibi evliliğin olmamasına yönelik teşvikler vardır ki Hazreti Ömer radıyallahu teala anh'ın bununla alakalı kıssası herkese malumdur.
Hı.
E, bu sebeple fetva vermememiz, yani bunu doğru görmememiz bunun hukuksal anlamda sahih olmaması anlamında da değildir. Bunu ayıralım birbirine. Peki Şafii mezhebinde bu noktada farklılık var mıdır? Şafii mezhebi de Hanefi mezhebi gibi ehli kitap olan bir bayanla Müslüman erkeğin evlenmesine izin veriyor. Ancak ehli kitabın tanımında mezhepsel olarak bazı farklılıklar vardır. Yani Hanefi mezhebi farklı bakar, bu noktada Şafii mezhebi farklı bakar.
Hı.
Ve mesele sadece nikahla alakalı değil, kesimleriyle de alakalıdır. Çünkü neticede ehli kitabın kestiğini Müslüman yiyebilir.
Yiyebiliyor.
Şartları doğrultusunda kesmiş ise. Ee, yani bu şu demek değildir. Her halükarda Avrupa'dan gelen her ithal et helaldir anlamında değil. Ehli kitabın, yani çünkü biz bir Müslümanın dahi her kestiğine helaldir demiyoruz. Evet. Şartlarına uyuyor mu uymuyor mu buna bakıyorsak ehli kitabın da kestiği mutlak anlamda değil, şartlarına uygun bir şekilde kesmesi durumunda kendisinin sadece Müslüman değil de ehli kitap olması buna bir etken midir değil midir meselesidir. Ehli kitap olması e, kurban yani hayvanı kesmesine mani bir etken değildir. Hı. Ancak e, biraz önce bahsettiğimiz üzere Şafii mezhebi ile Hanefi mezhebi arasında tartışmalı olan bir nokta vardır ki bu hem nikaha sirayet eden bir mesele hem de kestiklerinin helal olup olmamasına sirayet eden bir meseledir. Hmm. O da şudur. Hanefi mezhebine göre kişinin şu andaki durumudur itibarı alınan. Yani şu anda bu kişi Hristiyan ise veya şu anda bu kişi Yahudi ise biz onu ehli kitap gibi değerlendiririz. Ya hatta ehli kitap gibi değil, ehli kitap olduğunu söyleriz ve onun kestiğinin helal olacağı, hanımlarıyla nikahlanmanın helal bulacağını ifade ederiz. Ancak Şafii mezhebinde ise ehli kitap olabilmesi için o dinin nasihi gelmeden önce ataları o dinin mensupları olması gerekir. Ee, şimdi ne demektir bu? Diyelim ki Musevi bir bayan. Ee, ancak Musevi olan o bayanın ataları, yani önceleri bu dine girmeden önce İsevilik gelmemiş idi. Hazreti İsa peygamber olarak gönderilmemiş idi. Çünkü Hristiyanlık e, Museviliği neshetmiştir.
Evet.
Bu gelmemişti. O zaman o soy hala devam ediyor. O zaman o gerçekten ehli kitaptır. Onun kestiği de helaldir. E, hanımlarıyla, kızlarıyla nikahlanmak da helaldir. Ama Hristiyanlık geldikten sonra onun ataları bu dine intisap etmişse o zaman o gerçekten Musevi olarak değerlendirilmez. Veyahut da İsevi olan bir kimse, Hristiyan olan bir kimse İslamiyet gelmeden önceki İslamiyet biliyorsunuz İseviliği nesketmiştir.
Hı hı. Evet.
İslamiyet gelmeden önce ataları bu dinin mensuplarıysa o zaman gerçekten o ehli kitaptır.
Mesut
Onların kızıyla evlenilebilir veya kestikleri yenir.
Yerine.
Ama İslamiyet geldikten sonra bu dine mensup olmuşsa, işte buna göre mesela Uzak Doğu'da bir Çinli veyahut da işte bir Japon'un, ki biliyoruz ki onlar daha öncesinde Budist'ti.
Daha evet.
Ve İslamiyet'ten sonra eğer belki şahsi olarak bu dine girmiştir. E, bu o zaman Şafii mezhebine göre ehli kitap olarak nitelendirilemeyeceğinden dolayı böyle bir bayanla evlenilemeyeceği gibi böyle bir kimsenin kestiği de Şafii mezhebine göre helal olmaz.
Evlenmesi olur.
Hmm. Bu ciddi bir farktır. Yani lalet tayin mutlak anlamda her ben Yahudiyim diyen veya her ben Hristiyanım diyen kimse Şafii mezhebine göre gerçekten Yahudi veya Hristiyan fıkhına e, tabi tutulmayacaktır. Ama Hanefi mezhebi bu konuda e, daha fazla zahire bakıyor. Şu andaki hali, durumu neyse ona göre meseleyi hareket e, irdeliyor. Bir de şuna da temas etmek isterim. İşte bazıları diyor ki e, Yahudiler işte Allah'a şirk koşuyor.
Allah'ın oğlu olduğunu söylüyor. İşte İseviler, Hristiyanlar teslis itikadına inanıyor. İşte baba, ruh, oğul meselesi. E, o yüzden bunları mü- müşrik ediyor bu itikat.
Hı.
O zaman bu ehli kitap olmaktan çıkıyor. Bunlar müşrik oluyor.
Niye ehli kitap diyoruz bunlara?
Bunların e, kesmesi, kestiğinin yenmesi veyahut da kızlarıyla nikahlanmasını nasıl algılayacağız? Bunu şöyle bakacağız. Evet, gerçekten bu itikat insanı müşrik eden bir itikattır. Ancak Kur'an-ı Kerim'in indiği dönemde de e, Yahudiler bu itikada sahip idi ki Kur'an bunu ifade ediyor. Uzeyr Allah'ın oğlu diyen Yahudilerdir.
Hı hı.
İsa Allah'ın oğlu diyen Hristiyanlardır ve Kur'an bunu bize ehli kitap olarak nitelendirerek aktarıyor.
Hristiyanlar. Hı hı.
Dolayısıyla bu itikada sahip oldukları o dönemde de aynı itikada sahip olduğu için ehli kitap niteliğindedir.
Bilinirken.
Yoksa onlar cennetliktir anlamı değil, bu başka bir şey. O itikat tabii ki onları e, müşrik eder, o da ayrı bir şeydir. Ama bizim ehli kitap ile olan hukukumuz açısından böyle bir itikada sahip olan bir kimseyi biz ehli kitap olarak gördüğümüzden dolayı kitaplarımızda mevcut olan ehli kitap hukuku neyse bunlar için de tatbik ederiz.
On.
İşte gerek kızlarıyla nikahlanması, gerek kestiklerinin helal olup olmama meselesi gibi.
Evet.
Bunu da bu şekilde bilmemizde fayda vardır.
Bu da ince bir detay.